Evet, Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Bilge Hocam'ın kılavuzluğunda inip inip çıkıyoruz. Non-stop yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Bu arada Bilge Hocam aynı Erciyes Kayak Merkezi'nde olduğu gibi Bansko Kayak Merkezi'nde de kafelerin hemen bir köşesinde tornavida, takım, taklavat, edevat anlamında özellikle snowboardçular, yani kayakçılara da lazım olur ama daha çok snowboardçular açı ayarını değiştirebilmesi için takım, taklavat, anahtar varmış. Onunla ilgili de bir çalışma yapacağız. Buradan o hatırlatmayı yaptıktan sonra Bilge Hocam nereye?
Plato zirveye.
Zirve, ondan sonra Mosta.
Mosta.
Hadi bakalım. Haydi devam edelim. Plato zirveye. Plato zirve. Hemen altta. Evet. Birazdan evet, cebelleşen borçlar. Cebelleşmeyen borçlar. Keyif alan kayakçılar. Böyle endamın yeter. Endamlı endamlı kayanlar. Herkes bizlerle. Fotoğrafçılar, ambulans görevliler, işte plato, işte 2143-2518 arasında çalışan teleferik. Hadi bakalım. Bizden ayrılmayın. Bizde aksiyon bitmez. Bu bu kadardı. Ekleyip büklemeyeceğim. Bunu bu kadar böyle platoya geçiş videosu olsun. Keçi Kafe'den platoya böyle geçtik dostlar. Hadi bakalım.
Evet, ilk defa sıra görüyorum.